Aferin be. Bravo. Getir bakayım oğlum. Kaptanım getir. Aferin kaptan. Gel oğlum gel. Aferin kaptan. Aferin. Hani? Hani kızım? Hani oğlum? Hani? Nerede bakayım? Hani? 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 Başka mı var oğlum? He? Bir tane daha mı var? Hadi bakayım gel. Burada burada. Kaptan. Hadi bakayım. Nerede bakalım? Hadi bu. Hani bakayım. Nerede? Kaptan. Hani oğlum? Hani? Hani oğlum? Bak ben gördüm. Sıra sende. <laughs> Hadi bakayım kaptan. Hani nerede oğlum? Aferin. Hani biraz daha. Ha gayret. Hadi bakalım. Hadi bul. Hadi yaklaştım bak. Aferin sana. Aferin. Hadi getir bana. Hadi oğlum. Getir. Getir. Aferin. Aferin. Senden önce ben buldum. <laughs> Ben buldum, benim oldu kaptan. Bu biraz daha iyi. Nispeten diğerine göre. Evet. Başarılı bir av devam ediyor.